Ahmet Ağaoğlu'nun istifası hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yeni başkan kim olacak?
Vallahi ben Trabzonsporlu olarak yani üzüldüm. İstifa etmesini istemezdim. Hala da istemiyorum. İnşallah geri, geri dönüş yapar. Çünkü e, Trabzonspor'u şampiyonluk yaşattı. Bayağı e, şeyleri düzelttiğini biliyoruz. Neden istifa etti onu hala çözemedim. Karşıyım yani.
Peki sizce yeni başkan kim olmalı?
Yeni başkan ben ona onun e, ayarında birini göremiyorum şu anda. Göremiyorum. Yani inşallah geri dönüş yapar.
Gene Ali Ağaoğlu olacak. Kim olacak? Mecbur istifasını geri alacak.
Ağaoğlu niye istifa etti? Neden etti? Acaba ne var? Takımda bir şey mi var? Bilmiyoruz yani. Bir lan bir istifa etti. Biz de şok olduk yani. Ama Ağaoğlu Trabzonspor'u şampiyon yaptı. Çok iyi bir adam. Çok dürüst bir adam. Ama karşıyız. Niye istifa etti? Ne oldu? Takımda bir şey mi var? Topçular paralarını mı aramıyorlar? Ne olduğunu bilmiyoruz. İstifa etti. Ama niye etti? Bilmiyoruz yani. Şok olduk biz de yani.
Vallahi doğru bir karar aldı kendisi. Ben şunu söyleyeyim, hep söyledim. Şampiyon olan bir takım takviye edilmesi gerekirken futbolcularla niye elindeki o elemanları acaba sattı? Trabzonspor'un çöküşü oradan başlamıştır. İstifası da doğrudur, isabetli bir karardır.
Peki sizce yeni başkan kim olmalı?
Başkan kim olursa olsun doğru işler yapmak zorundadır. Kişilerden kaim değil bu iş. Doğru, isabetli kişiler olursa bu iş yürür. Şu veya bu olması önemli değil. Dürüst olması lazım. Onun hakkını vermesi lazım oranın.
Arkasından gelenleri ön açmak için önünü açabilecek veya paylaşabilecek bu konuyu, bu yükümlülüğü, yükümlülüğü taşıyabilecek başka biri var mı acaba?
Bilmiyorum, sizce var mı?
Bence yok. Tekrar geri dönmesi lazım. Onu seviyoruz, ona saygılarla selam yolluyoruz.
Vallahi Ahmet Ağaoğlu'na şu an için teşekkür ediyorum. Ben istifa ettiğinden dolayı değil de bana şampiyonluğu yaşattığı için teşekkür ediyorum yani. Ahmet Ağaoğlu'nun yeri doldurulur mu? Belki doldurur ama Ahmet Ağaoğlu bizim için bulunmaz bir veli nimetti yani. Ha bundan sonra hayatında kendisine başarılar diliyorum. Ama Ahmet Ağaoğlu gerçekten samimi olarak yani bir Trabzonspor olaraktan gerçekten çok seviyoruz ve beğeniyoruz yani. Allah yolunu bahtını açık etsin ama her şey bitmiş değildir. İnşallah baba yuvaya dönecek yani. Babaya buradan saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olsun diyorum.